Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel bir tarifim var. Lafı fazla uzatmadan direkt tarife geçeceğim. Ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Videomun sonuna kadar atlamadan izlemenizi öneriyorum. Çünkü püf noktalarıyla birlikte anlatıyorum arkadaşlar. İlk öncelikle 200 gram kadar katı yağımızı yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Tereyağı olur, margarin olur, fark etmiyor. Bir adet de yumurta ekliyorum. 1 su bardağı kadar da pudra şekeri ekliyorum. Bir paket şekerli vanilin ve yarım çay kaşığı ucu kadar da kabartma tozunu bu siyah kabımın içerisine koydum. Bunu daha sonra ekleyeceğim. İlk öncelikle şu içerisine koymuş olduğum malzemeleri şöyle bir elimle yoğuruyorum. Oldukça pratik ve o kadar güzel bir görüntüye sahip oluyor ki sizler de birazdan zaten göreceksiniz. Piştiği zaman gerçekten çok güzel bir kurabiyeler ortaya çıkıyor. Burada sizlere hatırlatma yapmak isterim. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Malzemeleri şöyle karıştırdıktan sonra içerisine dediğim gibi bir paket şekerli vanilin ve çay kaşığının ucu kadar kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu çok fazla eklemeyin arkadaşlar. Yoksa çatlamalar yapıp iyi bir sonuç almayabilirsiniz. Sonrasında 3 su bardağı kadar un ekliyorum. Tabi bunu yavaş yavaş ekliyorum. Sizler de ununuzun cinsine göre değişiklik gösterebilir. O yüzden dediğim gibi lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurumuzun yumuşak olması çok önemli. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde etmeliyiz. Hamurumuzu yoğurduk. Kurabiye hamurumuz hazır. Burada size şöyle yakından kıvamını gösteriyorum. Görüyorsunuz yumuşacık ve hiçbir şekilde elime yapışmıyor. Bu hamurumuzu şöyle iki parçaya bölüyorum. Birini kakaolu, birini sade şeklinde hazırlayacağım. Dilerseniz kakaolu sevmeyenler sade de hazırlayabilir. Bu kısım isteğe bağlı. Kakaolu kısım için şöyle 1,5 tatlı kaşığı kadar kakao ekledim. Bunu yoğurmaya geçiyorum.
Bu tarifi yaparken hiçbir şekilde kalıp kullanmadım. Bu şekilleri oluştururken zaten birazdan sizlere detaylı olarak anlatacağım. Sizden ricam videomun bu kısmına kadar izlediyseniz yorum kısmına yorum yapmanız, emoji bile olur. Videomu beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Benim videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini de açmayı unutmayınız. Hamurlarımız hazır arkadaşlar. Şimdi hamurlarımızı şöyle ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Hafiften baskı uyguluyorum ve şöyle tabağımın içerisine koyuyorum. Bütün hamurlarımı bu işlemi yapacağım. Bu işlemi yaptıktan sonra da şekil verme aşamasına geçeceğiz. Beni bu videoyla tanıyan arkadaşlarım için şunu da belirtmek istiyorum. Profilimde birçok tariflerim mevcut. Az malzemeyle pratik kurabiye, tatlı yemek tarifi her çeşitten var. Onlara da göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi bunlara şekil verme aşamasına geçtik. Kurabiyeleri iki şekilde hazırlayacağım. İlk öncelikle birinci şekli göstermek istiyorum. Bunun için şöyle bir bıçağa ihtiyacımız var. Hafiften parmaklarımızla şöyle nazik hareketlerle baskı uyguluyoruz. Ve üzerine 4 tane çizgi çekiyorum. Sonrasında şöyle yanlardan çizgi çekiyorum. Ve karşılıklı 3 tane çizgi çekiyorum. Gördüğünüz şeklimiz bu. Oldukça basit ve çok güzel görünüyor. Aynı şekli kakaolu kurabiye hamurun üzerinde de yapacağım. Şöyle aynı şekli size tekrardan gösteriyorum. Parmaklarımla nazik hareketlerle baskı uyguluyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane çizgi. Sonra şöyle çapraz çizgiler ve karşılıklı şöyle 3 tane çizgi. Görüyorsunuz, çok güzel görünüyor.
Evet, şimdi geldi ikinci şeklimizi yapmaya. Bu şekli yaparken ben elimde bulunan limonata bir şişesi vardı. Onu kestim. Şöyle ucunu sivrileştirdim ve bununla şekil vereceğim. Oldukça güzel bir şekil çıkıyor. Şöyle ucunu sivrileştirdim. Size yakından da gösteriyorum. Kurabiye hamurun üzerine sadece şöyle baskılar uyguluyorum. Bu kadar oldukça basit ve çok kısa sürede de zaten bunu yaparsınız. Sizden ricam hangi şekli beğendiniz mutlaka yorumlara yazın. Ben bu şekli çok beğendim ama en çok kakaolu kurabiye hamuruna yakıştırdım. Aynı şekli kakaolu kurabiye hamurunda da gösteriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, elinizde limonata şişesi, kola şişesi ya da herhangi bu plastik şişelerden varsa bu şekli kolaylıkla kesip oluşturup bu kurabiye hamurunda bu şekli verebilirsiniz. Oldukça güzel görünüyorlar. Bütün hamurlara aynı işlemleri gerçekleştirip geleceğim. Evet, bütün kurabiyelerimiz hazır. Yağlı kağıt serdim, tepsimin içerisine yerleştirdim ve bunu önceden ısıtmış olduğum fırınıma yerleştiriyorum arkadaşlar. Kurabiyelerimiz hazır. Şöyle size yakından detaylı göstermek istiyorum. Görüyorsunuz oldukça güzel kızarmışlar ve bir o kadar tadı da çok lezzetli. Çok az malzemeyle çok kısa sürede hazır oldular. Görüntüsü zaten ortada, mükemmel görünüyorlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.